Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Kaptan Tsubasa Dream Team oyunundan yeni haberlerle karşınızdayım. Ee, öncelik olarak e, oyunun e, sağ üst köşesinde e, bu animenin e, manga serisi, e, manga serisinin Rising Sun manga serisinin bölümlerine dair bir link e, konuldu. E, bu linkten e, Rising Sun mangasını e, İngilizce e, dilinde okuyabiliyorsunuz, görüntüleyebiliyorsunuz. Bütün bölümler eklenmiş. E, bu şekilde e, şey yapacakmış. E, ve gördüğünüz gibi oyunda bakın bu kısımda e, şey görünüyor. E, bastığınızda linkle sizi e, bir internet tarayıcısına yönlendiriyor ve orada e, normal manganın e, bölümlerini okuma imkanı sunuyor size. Aynı zamanda e, bir Dream Ball'da e, bu etkinlik için e, bütün kullanıcılara e, verdi. Akai'nin e, diğer önceki Akai'lerle olan performans karşılaştırmasını yayınladı tablosuna Linamart. E, şöyle baktığımızda e, bu Japon kulübü Akai'nin e, birçok e, noktada e, son gelen Akai'den daha önde olduğunu e, görüyoruz. E, burada e, sadece pas ve one two'da e, bu Battle Pass'te gelen Akai'lerde görünüyor. Ama son gelen World Youth Akai'de dribble, tackle, speed ve stat olarak daha yüksek görünüyor. E, şimdi e, burada sizi e, şey yanıltmasın. E, buradaki Akai full body stand, yani staminası dolu, dolu olduğu zamandaki performansı, yani bütün maç boyunca aynı performansı göstermiyor. Ama buradaki Akai e, göstermiş olduğu performans bütün maç boyunca gösterdiği performans, ama görüyorsunuz statlar birbirlerine epey yakın görünüyor. Yani böyle çok ahım şahım bir kart gibi görünmüyor şu an göründüğü kadarıyla. E, bana, bana da bu transferden çıktı. E, deneme şansım oldu. Matchup'ı bildiği zaman e, metadaki birçok oyuncudan o topu alıyor hiç şeysiz yani. E, istisnasız topu alıyor. Yani takıma buff vermesi nedeniyle de etkili kullanım sağlıyor. Ama dediğim gibi e, dezavantaj olarak e, sunabileceğim şeyler arasında e, skill kitlemeyi, yani skill block cancel'ı yok. Aynı zamanda staminası düşük. Yani gücü çabuk bitiyor. Tenacity olmadığı için bu ciddi anlamda bir eksiklik. Aynı zamanda e, Bu skill block cancel olmadığı için defansta kullanacaksanız muhakkak üç tackle üç intercept koymanız lazım Akai'ye. Yoksa e, matchup'lardaki özellikle şu an metadaki olan oyuncuların çoğu iki skill kitliyor. Hatta hedefli skill kitleyenler var. iki intercept, iki tackle kitleyenler. Bu şekilde üçüncü bir ihtimalinizin olması lazım. Eğer yoksa bu olmazsa Akai'yi etkin bir şekilde kullanamazsınız. E, çok rahat bir şekilde e, forvetler tarafından ya da orta sahalar tarafından geçilebilir. E, onun için e, dediğim gibi burada D M pozisyonundan ziyade e, defans pozisyonunda oynatıp üzerine tamamen e, skill seti tamamen defansif skill setleri koymanız lazım. Ancak bu şekilde koyarsanız etkili olabileceğini söyleyebilirim. <coughs> Next Dream transferiyle alakalı Ninamart e, kendi takipçilerinin e, almış olduğu oy şeyini yaptı. Burada Doleman iki yıldız görüyorsunuz. E, Nakamura ise üç yıldız. Yani bu e, rank maç oynadığım dönemde bu iki oyuncuyla da karşılaştım oyun içinde. E, bu Doleman özellikle e, Schneider'a karşı etkili değil. E, çünkü Schneider'a ne zaman şut vursam ceza sahası içerisinden e, gol yedi. Ama e, şöyle Schneider'dan şut gücü biraz daha düşük olan oyunculara karşı top tutabiliyor. Yani Misaki'ye vurduğumda yemedi gol. E, şey olduğunda Nakamura da dediğim gibi sadece şeye yakınsa, bir Next Dream oyuncuya yakınsa e, Special Skill Force artıyor. İşte o zamanlar e, biraz etkili olabiliyor ama dediğim gibi eğer yakın değilse e, statları çok düşük oluyor. Çok rahatlıkla e, şey matchup kaybediyor. Bu açıdan çok kullanışlı oyuncular olmadığını söyleyebilirim her ikisinin de. Dediğim gibi artıları e, buffer olmaları, yani takıma buff vermeleri. Onun dışında çok bir artılarını göremiyorum. E, Rock Frog e, değişik bir tablo yayınladı. E, bu da e, çok şey önem arz ettiği için paylaşmak istedim bunu sizinle. E, şimdi paylaşmış olduğu tabloyu biraz izah etmeye çalışacağım. Burada bakın üst tarafta e, kaleci ve forvetlerin yetenekleri üzerine bir puanlandırma yapılmış. E, alt tarafta ise e, tak şey e, saldırı ve defansif özellikler olarak, yani dribble, pass, one two, tackle, intercept, block olarak yapılmış. Yani e, burada diyor ki e, doksan beş e, şut, şut gücünde doksan beş ve altında olanlar için diyor yetersiz diye bir şey düşmüş. yüz olanlar hassas demiş. E, yüz beş olanlar güçlü demiş. yüz on olanlar ise yıkılmaz, yani sağlam sağlam oyuncular olduğunu şey yapmış.
Saldırı statları açısından da altmış beş ve aşağısını yetersiz görmüş. yetmiş beş ve aşağısı, e, altmış beşe kadar olan kısım hassas olarak şey yapmış. doksan olan strong, yüz olan ise sağlam yıkılmaz şeklinde bir şey yapmış. E, pil-, e, şöyle şimdi, e, burada şeyleri büyüterek size izah etmeye çalışacağım. E, bakın burada Natureza'yı görüyorsunuz en başta. E, Natureza'nın, e, şeye baktığınızda yüz on bir, yani burada bariz bir şekilde görülüyor ki, e, Meta'nın en güçlü şut atan, şut atan oyuncusu Natureza. Yani görünüyor. Zaten bundan size bahsetmiştim. E, yan taraftaki mavi kısımda ise, e, birisi düz şut, birisi, e, şöyle diyeyim daha doğrusu, birisi, e, pasifleri çalıştığında, biri pasifleri çalışmadığında ki şeyleri, performansını gösteriyor. Yani burada hem şut gücüne bakmanız lazım hem de skill power bar dediği şu yan taraftaki mavili kısımlara, e, göze şey yapmanız lazım. Bakın ikinci sırada Tsubasa'yı görüyorsunuz. Tsubasa ikinci sırada, üçüncü sıra-, sırada Schneider, e, dördüncü sırada Roberto. Ama bakın Roberto'da şöyle bir şey var. Görüyorsunuz Roberto'nun staminası düşünce gücü, şut gücü arttığı için bakın staminası boş olduğunda koyu mavi renkle görünüyor buradaki kısım. Yani, e, staminası dolu olduğu zaman vurduğu şutun gücü o kadar görünüyor. Bakın Schneider'da da o şekilde. Belli aralıklarda mesela ne, e, şutunun gücünün ne kadar olduğunu gösteriyor. Tabii ki maksimuma çıktığı zamanları da şey yapıyor. E, ayrıca gösteriyor. Koyu mavili olan yerler bas statları yani. Öyle şey düşünün yani. E, burada, e, şey bakın Sano beşinci sıradan girmiş. E, sonra Nitta var. E, Nitta'dan sonra, e, Pierre geliyor şut olarak, e, ve Diaz var ondan sonra. Bakın bunlar zaten puanları yakın birbirlerine. Şut gücü olarak dediğim gibi üzerlerindeki pasife göre şut güçleri değişiyor. Bu değişkenlik arz ediyor. Yani bunu, e, şey yapmanız önemli. Schuster var. Bakın Schuster full body stand'la. Onun için bakın bas statlarına göre baktığınızda şut gücü çok düşük ama, e, pasifleri çalıştığındaki gücü artıyor. E, burada bakın e, bir önceki dönem, iki sene önceki Rising Sun'da gelen Tsubasa var. O da e, rövaşatasıyla e, şeye girmiş, sıralamaya girmiş. Tabii bu rövaşata bir şey, belli şartlar olan bir rövaşata. E, Senk pasifi var. Bu Senk pasifini anlatmıştım. Yani belli bir oyuncuya yakın olursa e, bu şeyi sağlıyor. Bakın sonra Pierre'i gö-, şey, Napolyon'u görüyorsunuz. E, sonra bakın Superstar Hyuga var. Bakın Hyuga'nın bas statlarıyla vurduğu şut aynı yani. Hiç şey yapmıyor. Hiç kayıp yaşamadı anlamına geliyor yani bu şekilde yapıldığında. Sonra Middle School Hyuga var. Bakın onun da şut güçleri neredeyse Superstar'a yakın ama e, Zone Endgame pasifi çalışmada dönemdeki şeyleri bu şekilde.
E, sonrasında e, Federix var. Schneider geliyor sonra. Sonrasında e, Natureza var. Rival var. Misaki var. Bu şekilde gidiyor aşağıya doğru. Buradaki şut şeylerini görüyorsunuz. E, buradan aşağı doğru gidiyor. Bakın ellinci sırada e, Santana'yı görüyorsunuz e, volesi olarak e, şeye bakıldığında. E, böyle bir sıralama yapılmış. Yani şu an dediğim gibi metada bariz bir şekilde şut gücü yüksek olan Natureza. Yani ben şu an Natureza'yı izlediğim herhangi bir maçta rengi fark etmez. Hangi kaleci olursa olsun şut vurduğunda eğer ki momentumu kaybolmuyorsa şutun kesinlikle gol atıyor yani. Bu şey olarak cidden Latin metası için çok ciddi bir artı. Gerçekten tam bir canavar yani o noktada. Ee, dediğim gibi ondan sonra gelen Tsubasa, Schneider, bunlara baktığınızda e, bunların tabii ki şart, ya şartları var gol atabilmek için. Mesela Tsubasa'yı stamina'yı bitirmeden vurduğunuzda etkili gol atamıyor. Schneider'ı son dakikalarda kullanmanız lazım. Roberto'yu stamina'yı bitirdikten sonra kullanmanız lazım. Bakın Sano'nun da bas statları yakın görünüyor, görüyorsunuz. Bas statları normal pasifle birlikte çalışan statlarına göre e, şey olarak yakın yani birbirine. E, bu da Sano'nun da etkili olacağını gösteriyor e, şey açısından bakıldığında. E, bu liste yani bir fikir vermesi açısından şey yapmak istedim. Güzel bir liste hazırlamış ama dediğim gibi her zamanki gibi Rockfrog şu listeyi biraz daha böyle <coughs> daha büyük ve e, anlaşılabilir şekilde yapsa daha güzel olacak. Yani Rockfrog daha bilimsel yayınlıyor. Ninamart ise daha böyle yüzeysel ve gö- yani şeyi olarak göze daha çok hitap eden şeklinde şey yapıyor. Yani şu an gördüğünüz e, şeye göre du- durum bu şekilde. E, bu e, panel mission'daki kaleciler hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Buradan şu an e, ben Wakashimazu'yu aldım şu ana kadar. E, buradaki diğer iki kaleciyi de yani Wakashimazu'yu bir, bizzat test ettim. E, tabii ki yüksek momentumlu punch ile değil. Çünkü elimde en yüksek momentum punch'a sahip olan kalecisi yok. Ondan dolayı zaten e, şey yapamadım ama beş yüz kırk beş momentumlu Mach Kick diye bir yumruğu var. Onu kullandım. E, şöyle diyeyim size, e, özellikle e, oyuncuların gücünün, forvetlerin gücünün zirvede olduğu zamanlar, yani pasiflerinin çalıştığı zamanlar Wakashimazu yetersiz kalıyor. Gol yiyebiliyor. Ama e, hiddenleri çalışmadığı zaman vurduklarında e, Wakashimazu çıkartabiliyor. Eğer bir kaleci sıkıntınız varsa, hani elinizde yeterli bir kaleci yoktur, güçlü bir kaleci. Bunlar şu an e, yani renk maçlarda böyle meta diyemesem de metaya yakın kaleciler olduklarını söyleyebilirim her üçünün de. Özellikle şu mesela Wakashimazu'da şunu gözlemledim ben. E, bildiğiniz üzere Championship Cup geldi. E, Asya bir şey için, Middle School to World Youth metası için. Ben bu kaleciyi kullandım. E, bu kaleciyle şöyle diyeyim, Hyuga sadece kırkıncı dakikadan sonra bana gol atabildi. E, Tsubasa stamina'yı bitirdikten sonra gol atabildi. E, sadece Aoi counter olduğu için, e, şey S-type olduğu için o rahat gol atabildi hani şey olarak. Onun dışında metadaki şutörlerin çoğunun topunu çıkardı. Bir de benim kullanmış olduğum punch şeydi yani, momentumu düşük olan punch. Yani karşıda bana beş yüz elli sekiz momentumla şut çekiliyor ya da beş yüz elli altı ile. E, bu kişi yani Wakashimazu beş yüz kırk beş ile kurtarmaya çalışıyor. Hani bu açıdan bakıldığında ya o eksik momentumu da koysak şey olarak takım için e, işe yarayabilir kartlar olduğunu söyleyebilirim. Kaleci yokluğunuzda bunları kullanabilirsiniz. Yani öyle söyleyeyim. E, bunların arasında da Espadas bir tık ileri gidiyor. Espadas da çünkü staminası düşünce e, şey momentum artışı var. E, yüzde beş oranda. O da çok ciddi oranda etkiliyor. Bugün izlemiş olduğum bir videoda e, Hyuga'nın şutunu çıkardı. E, Tsubasa'nın şutunu çıkardı. O momentum düşük olduğu zaman. Ama momentum şey olarak momentum yani gücü düşmediği zamanlarda biraz zayıf şey oluyor. Yani Müller'i de daha düşük momentumlu bir kurtarışla şey yaptık. E, izledim videosunu. Onda da gol yedi yani Müller. Ama dediğim gibi bunlara beş yüz elli altı momentumlu ya da beş yüz altmış momentumlu en son çıkan e, Dream Festival'deki kurtarışı eklerseniz bu kaleciler, yani şöyle diyeyim, e, defansınıza sıkı tutabilirseniz bu kaleciler iyi kötü idare edebilir sizi, öyle söyleyeyim. Zaten lig mod için söylemiyorum. Lig modda bunlar statları yüzde elli de artış sağlıyor. E, lig modda oynadığım maçlarda bunlara gol atabilen e, sadece birkaç oyuncu var. Onlar da şey, e, aynı gene lig adept pasifine sahip olan e, yüzde yüz stat artışı olan oyuncular. Yani buna örnek mesela Kisugi'yi verebilirim. Bir de şey verebilirim, Okocha'yı verebilirim. Diğerlerinin çünkü statları yeterli olmuyor gol atmaya. E, bizzat denedim bunu, şey yapmıyor, cidden etkili olamıyorlar. Ama Kisugi ile e, şey Okocha ceza sahası içinden vurduklarında bu üç kaleciye de gol atabilir. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü statlar yüzde yüz artış sağlıyor ve ciddi bir avantaj sağlıyorlar. O açıdan e, eğer ki edinmediyseniz buradaki görevleri yaparak bu kalecileri edinmeye çalışın. En azından şu anki e, Championship Cup için bu kalecileri kullanabilirsiniz eğer elinizde kaleci yoksa. E, onu söyleyebilirim.
Bugün gelelim e, en önemli habere. E, bu, e, bu kız biliyorsunuz e, canlı yayınlarda e, Klab'ın her, her ay yapmış olduğu canlı sunumlara e, katılan e, kat, şeylerden bir tanesi, oyun çalışanlarından bir tanesi. Bugün e, çok enteresan bir bilgi verdi. Zaten e, ben e, açıkçası biraz daha vakit olurduğunu düşünüyordum ama e, çok şaşırdığımı ifade etmeliyim. Yarınki e, Türkiye saatiyle üçte başlayacak olan canlı sunumda e, iki süperstarın açıklanacağı, yani iki demeyeyim de süperstar oyuncuların geleceği açıklandı, e, duyurulacağı. Bakın burada da onun ekran görüntüsünü görüyorsunuz. E, Superstar Exclusive Player diyor. Kaçırmayın diye şey yapıyor ama şu an e, kim gelecek konusunda epey bir tartışma var. Sadece e, son gelen oyuncular üzerinden e, bakıldığında şöyle bir şey var, e, ipucu var. Yani bunlar ipuçları doğru mu olur bilemiyorum ama e, Akai gör, yani bildiğiniz üzere şeyle geldi. E, çift e, Aoi ile yapmış olduğu e, özel interceptle geldi. Yani yüksek momentumlu interceptle. Şimdi metalarında normalde middle school bir Aoi var ama şu anki şey olarak e, metada ortanın bir tık üzerinde görünüyor bu Aoi. Eğer ki bu Met, Middle School to World Yard metası için e, bu Aoi gelirse şaşırmayacağım çünkü Akai de bunu sanki sinyalini verdiler. Bir de oyunla ilgili paylaşılan görsellerde Akai ile Aoi yan yana poz vermişti. Muhtemelen e, Akai'nin gelme ihtimalini, e, şey, Aoi'nin gelme ihtimalini ben yüksek görüyorum burada. Bir de uzun süredir bildiğiniz üzere çok aşırı iyi bir kartı gelmedi. E, bu Akai muhtemelen Middle School to World Yard metasının süperstarlarından biri olacak gibi görünüyor. Diğeri ise e, muhtemelen Jito. Çünkü o da Sano'nun e, pasifleri arasında Jito takımda olursa stat artışı sağlayacağı geçiyor. E, bildiğiniz üzere e, bu Rising Sun döneminde gelen Jito'lardan bir tanesi full body stand'lıydı. Çok kuvvetli bir defans normalde ama e, takıma buff vermediği için metada hiç yer bulamadı. E, güçlü bir defans olmasına rağmen defans çizelgesinde normalde ilk onda e, olmasına rağmen bu Jito çok bir varlık gösteremedi. E, diğer Jito ise e, aşırı güçsüz geldi. Yani şu anki metada sadece kalecinin momentumunu arttırdığı için kullanılıyor. Bir de e, Rising Sun Asyalı oyunculara daha doğrusu üç verdiği için çok tercih ediliyor. E, bu Jito da şu an defansif anlamda çok kuvvetli ve etkili değil. E, ben benim tahminim ikinci gelecek e, şey de e, Middle School to World Yard metası için Jito olacak gibi görünüyor. Yani bu şekilde bakıldığında zaten e, şöyle diyeyim, metada e, Forvet anlamında bir şey kalmadı. E, forvetlerinde bildiğiniz üzere Hyuga var. E, Hyuga zaten şey, belli bir şeye ulaştığında gol atabilecek güçte. Sano geliyor şu an. Sano da e, etkili e, olacak gibi görünüyor. Baktığınızda forvette uçta e, eğer ki şey e, Superstar e, Aoi'yi kullanmazsanız Middle School Aoi var. Hani şey olarak forvette kullanılabilecek ya da e, Diaz var. Hani bu şekilde etkin kullanılabilecek. Orta saha itibariyle baktığımızda orta sahada biliyorsunuz Tsubasa var. Yani bu takım şu an ofansif anlamda gerçekten zaten Superstar'a yakın olan kartlar geldi. E, statları olarak da gerçekten bir, biraz bir tık yüksek yani gör, görüldüğü kadarıyla. E, kaleci bazında baktığımızda şu an Vak- Wakashimazu ben e, ço- yani şöyle diyeyim, hayretle izliyorum bu son dönemdeki maçlarda özellikle. Yani e, normalde Wakashimazu kartları böyle e, çok çabuk metadan düşerdi ve şey yapardı. E, etkili olamazlardı. Ama bu Wakashimazu cidden e, aldığı buff'ların da çok ciddi bir etkisi var. Çünkü bu meta e, bu metada buff veren oyuncu şeyi çok fazla, yüzdeleri fazla olduğu için yani yüz on, yüz on dört, yüz on beşleri çok rahat görüyorlar böyle şey yapıldığında. E, düşürücülere karşı kendisini korumasıları da çok iyi. Bu açıdan bakıldığında Wakashimazu counter'ı olmadan çok zor gol yiyor. Yani öyle söyleyeyim, hani gol atan böyle metada sorgusuz sualsiz gol atan bir Natureza var e, ona. E, şöyle e, daha önce karşıma çıkan yani T A F gününde bile Schneider'a şut çektiğimde gol yemiyor. Yani böyle bir e, şey var. Gerçekten kaleci anlamında da şu an etkili e, bir şey olduğunu söyleyebilirim. E, zaten defans anlamında da gerçekten hani yedekte koyacakları oyuncular da var. Buffer şu anki gelen oyuncular da gayet iyi. Mesela Oveyron var, e, Vulkan var. Bunlar birbirlerini support'ta çağırıyorlar. İşte Izawa var bakıldığında. Yani şu an metanın neredeyse birçok parçası oluşmuş durumda. Ben anladığım kadarıyla e, bu e, bu Superstar'ı Middle School to World Youth'la verecekler ve son gelen birkaç transferle muhtemelen Middle School to World Youth'a artık oyuncu gelmeyecek gibi görünüyor. Benim tahminim bu şekilde. Tabii yanılabilirim ama zaten yeteri kadar oyuncu geldi. E, bu açıdan bakıldığında e, şu an e, bu meta doyuma ulaştı yani ve ciddi anlamda güçlü, şu an tartışmasız metada en hakim olan şey yani. E, Middle School to World Youth metası gerçekten skill kitleyen kitleyene e, hiçbir kalkan kullanmasanız sadece e, Tsubasa'yı, e, e, Izawa'yı bir de Wakashimazu'yu kullandığınızda yüzde yirmi beş kalkan veriyor zaten. Otomatik olarak yani e, aynı zamanda e, sıfır nokta beş bond'dan vazgeçerseniz yüzde otuz intercept de kazanabiliyorsunuz. Yani takım tamamen bir kanser bir tak şeye döndü yani meta. E, açıkçası yani böyle bir metanın takımdan olsun isterdim çünkü şu an cidden yani baskın bir şekilde metaya hakimler. Öyle söyleyeyim. Hani tabii ki bu ilerleyen günlerde değişebilir. Çünkü Middle School to World Youth'tan sonra muhtemelen e, Avrupa metası gelecek gibi görünüyor. Sıralamaya göre benim anladığım kadarıyla. E, bir de şu ihtimalden bahsediliyor. E, Non-Japon gelmedi hiç. Acaba e, şey e, açıklanmayan bir e, Dream Festival daha olduğu söyleniyor. E, bu iddialar arasında. E, acaba Superstar Non-Japon'da gelebilir mi diye bir şeye düştü. Non-Japon olursa kim olabilir diye düşündüm. Aklıma Hino geldi. Çünkü World Youth'ta gerçekten etkin olan oyunculardan birisi Hino. Belki de manganın en e, etkin olduğu şey olarak Hino'nun en etkin göründüğü ya, animelerdeki şey kısımda Hino var. E, bu açıdan bakıldığında. E, işte bir de şey olarak Victorino geliyor aklıma. E, e, işte ama tabii e, Non-Japon olarak başka World Youth olabilir mi diye düşünüyorum. Şu an kaleciler anlamında yani yeni bir kaleci geleceğini düşünmüyorum şu an bu metaya. Çünkü Wakashimazu gerçekten şu an yeterli. Yani daha şu an Superstar'a yerine çok yakın, hatta şöyle diyeyim, çoğu Superstar'dan iyi. Yani şeyden de iyi. Hernandez'den de iyi durumda şu an bakıldığında kurtarış anlamında daha etkili olduğunu söyleyebilirim e, şey olarak. E, bakalım yarın göreceğiz. E, sıralama sanki Avrupa gelecek. Sonra işte e, duruma göre e, Rising Sun metası başlar. Rising Sun metası muhtemelen Japon ve e, karışık olarak gidebilir. Yani Avrupa'da da sonuçta bir Rising Sun gelecek. Bunlar muhtemelen karışık gelecekler. E, bu şekilde bakıldığında e, Latin takımı işte bu grubun içine dahil olacak mı? Latin takımını ayıracaklar mı? O noktada belli değil. Ama şu an söylüyorum, en az bir Middle School to World Youth kadar güçlü bir e, Rising Sun metası da geleceğini düşünüyorum. Golden yirmi üçte ikisi birlikte yani bu açıdan bakıldığında. E, sonrasında bir beklen, beklentiler işte e, kulüp e, oyuncular herhalde en son gelecek gibi görünüyor. E, bakalım bu tabii ki e, kulüp en sona bırakıldığı için muhtemelen Tem- Temmuz ya da Ağustos aylarına doğru olabilir diye düşünüyorum. E, ben de açıkçası Superstar'ın bugün yarın açıklanacağını beklemiyordum. Ben e, başlar muhtemelen on beşinde ayın ortasında falan şey yaparlar gibi düşünüyordum. Burada Superstar transferine dikkat etmeniz gereken şey, bakın ilk gelen transferlerde Superstar'da e, düşme, yani şöyle çıkma oranları çok düşük. Yani bu açıdan e, elinizde garanti alacak şekilde P T'ye gidecek kadar Dream Ball'unuz varsa transfer atmaya e, odaklanın. Çünkü eğer ki garanti e, alamayacaksanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz yüksek ihtimal. Çünkü ben de bu hataya düşmüştüm. E, iki yüz S P'de ancak Tsubasa'yı alabilmiştim. Yani eğer ki çıkmasaydı alamayacaktım. Ve o kadar atmış olduğum Dream Ball boşa gidecekti.
Yani bu açıdan e, şey tavsiye ederim, dik-, e, dikkatli olmanızı. E, garanti alacaksanız şey, e, buna göre şey yapmanız lazım. Dediğim gibi bütün e, transferler için şey yetmeyecek. E, buna göre planlamanızı iyi yapın. Sonra pişman olmayın. Çünkü Klab bu noktada ters köşeler çok yapıyor. E, onun için e, dikkatli bir şekilde planlamayla, işte ben de elimden gelen bilgilendirmeyi sizlerle e, paylaşıyor olacağım. E, yarınki e, canlı yayından sonra da muhtemelen bir video çekerim. Çünkü canlı yayın olduğu saatlerde ben de e, çalışıyorum. İş yerinde olduğum için yani takip imkanım olabilir belki ama paylaşımı ancak akşam yapabilirim. E, bomba gibi haberler olacak gibi. Bakalım, yani inşallah e, yani bu sezonda böyle çok transfere boğup da insanları Dream Ball'suz bırakıp böyle e, şey yapmazlar. Heveslerini kursaklarına bırakmazlar. Her anniversaride oluyor bu durum. Yani şöyle biraz kullanıcı dostu hareket etseler aslında sürümden bile kazanabilirler ama yani bu açgözlülükleri yüzünden cidden e, çok oyuncu oyundan küstürüyorlar. E, şu an e, söyleyeceklerim şu an bundan ibaret e, oyundan e, haberler konusunda. Ve beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek